Ya bir an düşünmek istedim evet, hani acaba benim yüzümden ölmüş olabilir mi bizim şeyimiz böyle diye. Ama bir yandan da evet ben öldürmedim. Baba yazıyorum. Baba dememişim çünkü böyle çok uzun.
Geçti, geçecek. Her şey daha iyi olacak.
Bana bir şarkı çalmanı isterim.
Baba oldu ama sevgiyle bakmadı.
Ama yine de bir gün yukarıda böyle hafif gölgeli esen bir havada bir karaltı görürsen o büyük ihtimalle Putimetra'dır.
Ölüp de dirildiğin turnuvayı hatırlıyorsundur. Bir, bir Rex var. Bilmiyorum, bilir misin?
Tanıyorum. Rex Valor.
Aa, benim öğren... Karşınızda bir sürü yol tabelası görüyorsunuz. Yol tabelalarının her biri farklı yönlere işaret ediyor. Ama hepsinin üzerinde aynı şey yazıyor. Inoi wa Imare.
Normalde ne böyle bir yer vardı ne bir tabela vardı.
Şu ortadaki yoldan gidelim işte.
Yolcular kaybolur ama gezginler hep olmak istedikleri yerdedir.